Ben Sayra. Bugün Leon, Crow, Spike hangi karakterleri alacağım çarkta belirliyoruz. O zaman çarkı çevirelim. Şu an çeviriyoruz. Bakalım hangisi gelecek. Evet. Hangisi, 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 hangisi? Spike. O zaman yeni karakterimiz Spike. O zaman hadi seçmeye gidelim beraber. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu Leon yapmıştım. Ama Spike istiyordum. Evet. Ama şimdi maalesef Spike yapacağız. Böyle. Arkadaşlar. Aslında bunları ilk böyle bir deneyelim değil mi arkadaşlar? Bir deneyelim. Ama ilk böyle ben Leon'u denemek istiyorum. Eğitim alanından. Bakalım ne gibi merhametleri var. Bakalım güzel vuruyor mu? En azından ben vurabilir miyim? Sonra da şuna gidelim. Saniyede ne kadar ediyor? Aa, görünmez mi oluyor? Ama arkadaşlar görünmezliği güzelmiş bak. Belki ben her uyumayabilirim. Güzel bu arada vuruyor ha. Tamam neyse bundan çıkalım şimdi. Bir de Crow bakalım. Çünkü Spike'ı nasıl vurduğunu biliyorum. Hepsinin güzel merhametleri varmış. Şimdi deneyelim bakalım. Ben aslında ilk bir Spike almak istiyorum. Sonra da Leon'u ama Leon bir türlü gelmiyordu bana. Şöyle bakalım. Bunun da buradaki zehir durması hoşuma gitti. Oo. Şuna bak. Oha. Hı.
Hepsi çok güzel. Görünmezliği kısa sürüyor o zaman yine de bir Spike'e bakak. Ama şu an Spike olsun, bir dakika, şu an çevireyim şimdi değiştirme dersiniz. Değiştirdim. Biz yine bir Spike'e gidelim. Sonra seçeriz. Neden seçildi yani Spike? Bu çok iyi ya. Şuna bak bakayım, 4000'lik duruyor. Bak niye? Bak şimdi. Oo. Şuna bak. Oha. Neyse bu da çok ama Spike o zaman seçeceğiz. Kaç ne zaman alabiliyorum arkadaşlar, size söyleyeyim. Belki benimle oynamak isteyen olur hatta. Ya istek atmak istiyorsanız. Şurada numaram, kodum yazıyor, oradan bak. Videoda orada bakarsınız. Şimdi ne zaman alabiliyorum ben bu karakteri arkadaşlar? 400'de alamıyorum değil mi? 496 oluyor. Yine alamıyorum. Tüh, alacağım zannetmiştim. Şu bakayım yine kaç tane var. 200 çıkarsa alabilirim. Evet, 200, 300 hatta çıkıyor, alabilirim o zaman bunları aldığımda. Arkadaşlar bir el oynasak mı? Neyse oynamayalım. Şu anki aktif olduğum karakter bu. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Orada bir Brawl Stars videomdaki yorumlar 73 olmuş. Hepinizi çok seviyorum. Aferin size. Neyse hadi görüşmek üzere, bay bay.